Yârim, güzeller güzeli sevdiğim. Neden böylesin sen? Neden? Görüyorum seni, yaptıklarını. Nedir seni kısıtlayan? Gelmene, aramana, yazmana engel nedir? Biliyorsun ki yan yana yazılmış kaderimiz. Biliyorsun ki benimsin. Ve biliyorsun ki seninim. Nedir bu uzaktan bakmalar? Nedir bu naçar kalmalar? Bıkmadın mı? Usanmadın mı? Yetmez mi bu kadar özlem? Bu kadar acı yetmez mi? Zaman geçer, ömür biter. Yazık olur bu sevdaya, bu aşka. Hadi gel, sarıl bana. Beraber ölelim. Eşşek gözlüm.